Hangi şanzıman karşılaştıralım? Otomatik şanzımanları kavramalı yarı otomatik şanzımanlar, kavramasız yarı otomatik şanzımanlar şeklinde ayırabiliriz. Yarı otomatik şanzımanlarda manuel araçlardaki gibi kavrama vardır. Farkı sizin yerinize kavramayı ayırır ve vites değiştirir. Tek kavrama olanlar güncel arabalarda kullanılmaz ve oldukça konforsuzdur. Çift kavrama olanlar konforlu bir vites geçişi sağlar. Ancak hassas kullanılmaları gerekir. Özellikle şehir içinde 1 ve 2. vites geçişinde kararsızlık yaşayanlar arızaya sebep olabilirler. Çift kavrama şanzımanların en tipik örneği Volkswagen DSG, Renault EDC, Hyundai DCT'dir. Tam otomatik şanzımanlarda kavrama bulunmaz. CVT tipinde olanlar sürekli değişkendir. Dişli bulundurmazlar ve bir kayış üzerinden güç aktarılır. Vites geçişi hissi yok denecek kadar azdır. Honda, Toyota, Nissan, Hyundai modellerinde yaygındır ve sorunsuzluğuyla da bilinir. Tork konvertörlü olanlardaysa güç aktarma sıkıştırılan yağ üzerinden yapılır. Vitesler için dişliler vardır. Mercedes'te 9G Tronic, PSA grubunda EAT8 şanzımanlar örnek gösterilebilir. Siz hangi şanzımanı seçerdiniz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.